Söyle dedem. Dedem, olay var hemen gel. Silahlı mı? Sinan'ı bulduk dedem. Çatışmaya mı gidiyoruz? Ölmeye gidiyoruz dedem, ölmeye. Tamam dedem, ben hemen geliyorum. Ben siz bir yere gitmeyin. Evet. Mekan burası. Onun için buradayız zaten. Tamam ikiye ayrılalım. Taş sen ben değil. Tamam ben de Zülfikar'la o zaman. Ya bu arada sormayı unuttum ya Meltem nasıl oldu? İyi de iyi selamı var. Hatta dedi ki ben de geleyim dedi. Dedim hava soğuk ne işin var gelmedi. Ha iyi iyi demiş. Hadi. Bakalım başka bir giriş var mıymış? Ya öyle değil ya, büyük. Yap oğlum bir köşeye. Çüş! Tuvalet yok mu burada? Yürü lan yürü! Ha? Biri var. Ha bak, taş kafa. Şu herifi oyla diyebilir misin? Oyalasana sen. Olur, öyle de olur, olur. Bravo. Dur. Kimsin? Abi merhaba. Ben dilenci değil. Varsa ücreti mukabilinde bir adet ağrı kesicinizi rica ediyorum. Ne arıyorsun burada? At mı lo? Dede, çaktırma. Arkanda at var. Ne evet. at? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya bacım kusura bakma. Bizde işler biraz spontan işliyor, böyle gelişine çakıyoruz. Allah Allah. Yapma bir daha. Emredersin. Havalar. Arkadaşlar, bütün istihbaratçılar mı böyle ya? Lan sen memur adamsın, bu şeklin falan kime? Trinity. Bekle, bekle. Lan, gel buraya! Kaçma lan! Gel buraya! Allah kahretsin! Neredesin lan? Neredesin be? Allah kahretsin. Alo. Çocuğu kaybettim. Kaçtı elimden vücudu? Bilmiyorum. Allah. Neredesin lan, neredesin? Bir bunu seni geberteceğim beni. Neredesin lan? Ya, sıkıştık kaldık burada ya. Oğlum nerede lan? Bilmiyorum. Bana bak. Son defa soruyorum. Oğlum nerede? Şu ilerideki odada. <laughs>